Merhaba teknoloji izleyenleri, ben Burak. Bu videomuzun konuğu Logitech'in yeni piyasaya sürdüğü MX Keys Mini kablosuz klavyesi. Özellikle bu klavyenin MX Keys klavyesinin küçük kardeşi diyebileceğimiz bir model ve gerçekten de hem ergonomik açıdan hem de taşınabilirlik açısından birçok kullanıcının radarında olan bir klavye. Kutusundan çıkartacağız. Bu videoda yakından bakacağız. O zaman lafı fazla uzatmadan haydi geçelim videoya. Masamıza geldik. Kutu tasarımına bakalım. Özellikle bu MX Keys Mini Türkçe Q klavye ile birlikte gelmesi gerçekten iyi. Çünkü birçok Logitech kullanıcısı bunu bekliyordu ve sonunda da Türkçe klavye geldi ülkemize. Şöyle bir ibare mevcut. Arka tarafında yine belli başlı temel özelliklere yer verilmiş. Kutuyu hızlıca bir açalım. Kutu içerisinden bir küçük kutu daha çıkıyor. Burada bir ucu USB Type-C, bir ucu da Tip A kablo çıkıyor. İlaç kutularından çıkan bir bilgilendirme olarak isimlendirdim bir kullanım kılavuzu mu desem, uzun bir şey yani. Kutu içerisinden başka da bir şey çıkmıyor. Kutunun kapağının hemen arka kısmında nasıl bağlanabileceğini gösteren bir rehber mevcut. Burada gördüğünüz gibi 3 cihaza aynı anda bağlanabilen bir klavyeyle karşı karşıyayız. MX Keys modeli de aynı şekilde bağlanabiliyordu. MX Keys Mini de bu şekilde geliyor. Dürüm açarcasına bir açılış yapıyoruz. İçerisinden şu şekilde bir en iyi düzeni kurun şeklinde MX ailesini gösteren bir kart çıkıyor. İyi tasarlanmış bir klavye. Ya ben çok çok hoşuma giden bir klavye oldu. Bu 3 haftalık bir süreç geçti aradan. Ben bu 3 haftalık süreçte bu klavyeyi aralıksız kullandım. Zaten günümüzün birçoğu bilgisayar başında geçtiği için bu klavyeyi de olduğunca fazla kullandığımı belirtebilirim. Hem ergonomik açısından hem de kullanım açısından çok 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 memnun kaldığım bir klavye. Logitech MX Keys modelinde numaralik tuşlar bulunurken burada adı üstünde mini bir klavye ile geliyor. Tüm özellikler, her şey aynı, sadece biraz daha küçültülmüş bir model olduğunu belirtebiliriz. Bununla birlikte de taşınabilirlik açısından da MX Keys Mini daha avantajlı olduğunu belirtmekte fayda var. Tasarımsal detaylarına baktığımız zaman bu klavyemiz birçok renk seçeneğiyle birlikte geliyor ve bu elimizdeki model gri füme diyebileceğimiz bir renk gamına sahip. Tasarımsal detaylara baktığımız zaman Logitech logomuz üst kısımda görünüyor ve burada Logi olarak konumlandırılmış logomuz. Üzerinde gereksiz herhangi bir tuş yok. Manyetik tuşlar F tuşlarına atanmış şekilde geliyor. Arka kısımda şöyle bir açma kapatma tuşumuz bizleri karşılıyor. Hemen onun yanında da USB Type-C girişimiz bulunuyor. Klavyenin şu kısmı gördüğünüz gibi hafif kalın. Bu kısım bataryanın bulunduğu kısım ve ek olarak da klavyeyi konumlandırdığımız zaman bir tık daha yatay şekilde yazabilmenizi olanak tanıyor aslında. Herhangi bir ayak yok açılıp kapanan. Direkt olarak belli bir orana sahip olan bir çıkıntı bulunuyor aslında arka tarafta. Bataryayı da değiştirmek veya herhangi bir sorunda çıkartmak istediğiniz zaman ise şuradaki kaymaz kauçukları çıkartarak, vidaları sökerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Klavyeyi 3 farklı cihaza da bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda bağlayıp aynı anda kullanıma imkanı da sunuyor. Zaten Logitech'in bu MX Serisinde oldukça sevilen bir özellik. Örneğin telefona bağladığınız klavyeyi, sonrasında laptopa bağladığınız klavyenizi, en sonunda da diyelim tabletiniz veya da akıllı televizyon veya da direkt olarak masaüstü bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Ama masaüstü bilgisayarlarda özellikle bazı anakartlarda Bluetooth desteği yok. Ondan dolayı da harici Bluetooth desteği bulunduran bir adaptör alabilirsiniz. USB adaptör. Ben bu şekilde masaüstüne bağladım. Yüksekliğimiz 131 mm, genişliğimiz 296 mm, ağırlığımız ise 506 gram olduğunu belirtebiliriz. Bu 506 gramlık ağırlık zaten bataryanın yarısı desek doğru. Hafif bir klavye aslında boyutuna göre. Bluetooth mesafesi de bağlantı mesafesi 10 metreye kadar kopma yapmıyor. Klavyeyi açtığımız zaman yeşil bir aydınlatma burada mevcut. Klavyeyi açtıktan sonra bağlantı gerçekleştiriyoruz ve bu bağlantıdan sonrasında klavyemizde aydınlatma da mevcut. Bu aydınlatma ile birlikte sensör var aslında klavyemizin üzerinde ve siz diyelim burada herhangi bir işlem yapmadan duruyorsunuz. Klavyenin aydınlatması pasif hale geliyor. Ellerinizi klavyenin üzerine getirdiğiniz zaman aydınlatma çalışmaya başlıyor. Aslında klavye üzerinde sensörleri hissederek elinizi üzerinde koyduğunuz zaman aydınlatma açılıyor. Pil ömrü konusuna geldiğimiz zaman ise pil ömründen ben çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ben bu klavyeyi 3 haftadır kullanıyorum ortalama ve sadece bir kere şarj ettim ve onda da aydınlatma her zaman açık şekilde kullandım. Hiçbir zaman aydınlatma kapalı şekilde kullanmadım. Logitech tarafından gelen bilgilere göre bu klavyeyi aydınlatma kapalı halde kullanırsanız ortalama 4-5 ay civarında bir batarya pil ömrü sunuyor. Bunu geniş uzun vadede test etmek gerekiyor aslında. Ama ben 3 hafta içerisinde sadece bir kere şarj ettim ve onda da günde ortalama 10-12 saatlik bir klavyeyi kullandığımı belirtebilirim. Montajımı yaptım, işlerimi hallettim internette ve bütün her şeyi aslında bu klavyeyle gerçekleştirdim ve bu süre zarfında da beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Klavye kısa yollarından bahsetmek gerekirse hem Mac hem de Windows cihazlarda, Android cihazlarda, telefonda her şeyde kullanabiliyorsunuz bu klavyeyi. Option ve Start tuşları mevcut. CMD ve Alt tuşu, yani hem Mac hem de Windows için tuş isimlendirmeleri mevcut. Fn tuşuyla ESC tuşuna bastığımız zaman F tuşları medyatek tuşa geçiyor. Yani ses açma, ses kısma, mikrofon açıp kapatmak ve emoji tuşu da bulunuyor. Emojinin olması güzel. Özellikle WhatsApp'ta mesajlaşırken vesaire emoji tuşunu kullanarak direkt olarak emojileri görebiliyorsunuz. Ses açma kapatma tuşunun yanı sıra mikrofonu açıp kapatma tuşu bulunuyor. Bildiğiniz üzere zaten MX serisi biraz daha iş odaklı bir ürün serisi ve MX Keys Mini'de de iş odaklı bir klavye olduğu için mikrofonu açıp kapatmak gerekebiliyor. Özellikle bu pandemi döneminden itibaren online toplantılar arttı. Bu online toplantılarda mikrofonu hızlıca açıp kapatmanıza yarayan bir tuş konumlandırılmış. Bu güzel çünkü bazı mikrofonlarda direkt tuş yok kulaklık mikrofonlarında. Bundan dolayı da direkt olarak buraya bir kısa yol tuşu olması güzel. F4 ile F5 tuşlarında da aydınlatmaları açıp kapatmamıza yarıyor. F1, F2, F3 yanında şu şekilde zaten 1, 2, 3 tuşlarını da cihazlar arasında geçişler sağlayabiliyorsunuz. Diyelim siz F1 tuşuna tabletinizi atadınız.
F2 tuşuna bilgisayarı atadınız. F3 tuşuna da telefonunuzu atadınız. Siz direkt olarak F1'e bastığınız zaman tablete, F2'ye bastığınız zaman bilgisayara, F3'e bastığınız zaman telefona direkt olarak kaldığı yerden yazmaya devam ediyor. Herhangi bir aksaklık yok, kopma yok. Direkt olarak hızlı bir geçiş yapıyor cihazlar arasında. Siz tek klavyeyle 3 cihazı da aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel bir özellik. Tabii ki şöyle düşünebilirsiniz. Yanlışlıkla diyelim biz F2'ye bastık ama F1'deki cihazı kullanırken dersiniz. Ondan dolayı da Fn tuşuyla ESC'ye bastığınız zaman kilitliyor. Yani siz bunları F tuşları olarak kullanabiliyorsunuz. Fonksiyon tuşuyla ESC'ye tekrar bastığınız zaman bunlar direkt olarak metatik tuşlara geçiyor. Yani cihaz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ses açma, mikrofonu kapatma, emojiyi kullanabiliyorsunuz. Yani iki türlü kullanım amacı sunuyor. Küçük bir klavye ve ama bütün özellikleri içerisinde barındırabiliyor kısa yollar sayesinde. Yani burada çokça kullanacağınız kısa yol fonksiyon tuşuyla ESC tuşu. Bu ESC tuşunu, bu ikili kombinasyonu kullanarak F tuşları arasında geçişler hızlıca yapabilme imkanı sunuluyor Logitech tarafından. Tuşların bu yüzeyi bakın hafiften çukurlu. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama gölgeden belli olma ihtimali var şuralarda bakın. Klavyeyi kullanırken tuşları daha stabil basmanıza olanak tanıyor aslında. Bununla birlikte de bu klavyeyi geçtikten sonra ilk olarak bu numaralik kısım olmadığı için biraz alışamadım. Tabii ki insanoğlu her şeye alışıyor. Bunda da alışma sürecim bir 2-3 gün sürdü. Sonrasında klavye gerçekten vazgeçilmezim oldu. Özellikle hem küçük olması, kablosuz olması direkt olarak pratik işlemleri yapmanıza olanak tanıyor. Performans açısından da güzel. Son olarak yazılım desteğinden bahsedelim. Logitech'in bir yazılımı mevcut. Bu yazılımı indirerek yine açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Bu yazılımla birlikte F tuşlarında atamalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle kullandığınız uygulamalar için de bu yazılım desteği mevcut. Diyelim Premiere Pro'da bir video editi yapıyorsunuz ve bu edit için sadece Premiere Pro için tuş atamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte Photoshop'tan tutun başka DaVinci vesaire. Onlar da bu tür tuş atamaları gerçekleştirebiliyorsunuz uygulamalara göre. Dediğim gibi yazılımı da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kullanım açısından gerçekten güzel bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Logitech MX Keys Mini klavye modeli bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun konuğu Logitech'in MX Keys Mini klavye modeliydi. Özellikle ben kullanırken çok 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 memnun kaldığım bir model olduğunu söyleyebilirim. Bu video ile birlikte hem yakından bakma fırsatımız oldu ve bu süreç içerisinde de deneyimleme fırsatım da oldu. Bunları sizlere bu video ile birlikte aktarmış oldum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ürünle ilgili bütün detayları da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.